Kıymetli kardeşlerim, ahlak-ı hamidiyenin yani övülen, gerçekten olması gereken ahlaki hasletlerin en güzellerinden bir tanesi de vefadır. Vefa deyince insan böyle bir derin sızlamak istiyor, ah çekmek istiyor. Çünkü vefa bizde bir semt ismine indi sadece. Vefa bizde bir içecek oldu, boza oldu sadece. Vefa hayatlarımızdan çekip gitti ve biz vefasız insanlar olarak şu dünyada yaşamak durumunda kaldık. Ancak vefa insan olmamızın ve insana yakışan en güzel amel olması, ahlaki ilke olması açısından çok önemli bir şey. Vefasız bir insan nedir Allah aşkına? Meyvesiz ağaç gibidir. İnsana vefa yakışır. Eğer vefa yoksa insani anlamda birçok şeyini kaybetmiş demektir. Ve vefa yoksa ahlak da gidiyor yavaş yavaş. Çünkü vefa o kadar önemli bir kavram ki o kavram zedelenmeye başlandığında diğer ahlakın alanlarını da, övülen ve olması gereken ahlakın alanlarını da zedeliyor. Nedir vefa? Vefa yapılan iyiliği unutmamaktır. Vefa yapılan iyiliğe iyilikle karşılıkta bulunmaktır. Vefa yapılan iyiliğe daha güzeliyle karşılık vermektir. Bunların hepsini biliyoruz ama bir şey daha var bizim en fazla unuttuğumuz. Vefa yapılan iyiliği arkasından kötülük görülmesine rağmen unutmamaktır. Çoğumuz bunu aslında biz ihmal ediyoruz. Ne demek bu? Diyelim ki bir arkadaşımız, bir dostumuz, bir akrabamız, bir yoldaşımız, kim olursa, hatta eşler arasında aklınıza gelen bütün insani ilişkileri bu ölçüler içerisine alabilirsiniz. Size bir iyilik yaptı, aradan 3 sene geçti, 5 sene geçti. Aynı şahıs size bir kötülük yaptı ya da siz yapılan şeyi kötülük olarak anladınız. Ne yapıyor çoğu insan? Kötülüğe odaklanıyor ve o iyiliği unutuyor. Çünkü iyilik dediğiniz şey bir ağır yükle gelir. Birinden bir iyilik gördüğünüz zaman minnetin bir yükü gelip sırtınıza yaslar. Eğer siz onu vefa duygusuyla beslemezseniz o yükün altında ezilirsiniz. Niçin iyilik yaptığımız insanlarla sonradan aramız bozuluyor? Niye iyilik yaptığımız insanlar çoğu zaman bize düşman olarak karşımıza geliyor? Ya da biz iyilik gördüğümüz insanlara karşı niye düşmanca tavra dönüşüyoruz? Bundan dolayıdır. İyiliğin kendine özgü bir ağır yükü var. Eğer bu yük vefa duygusuyla desteklenmese ağır bir külfete, ağır bir yüke dönüşüyor ve iyilik sahibine karşı sizi düşman kılıyor. Çünkü orada ne yapıyor insan? Vicdanını rahatlatıyor.
Geçmiş iyiliğini unutuyor. Son dakika, son anda ha bana bunu yaptı diyor. Onun üzerinden kurgular, onun üzerinden işte senaryolar, onun üzerinden birçok şey konuşuyor ve böylelikle aslında o vefa duygusunu zedelemenin getirdiği bir şeyle ahlakın diğer alanlarını da zedelemiş oluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den biz ahlak adına çok şey duyarız da vefa adına inanılmaz şeyler duyarız. Nasıl bir vefa var biliyor musunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de? Sadece dosta değil düşmana bile vefa var. Sadece yaşayana değil ölene de vefa var. Sadece başkasına değil kendisine de vefa var. Aslında kendisine vefalı olmayan başkasına olamıyor zaten. En önemli mesele de Allah'a karşı vefalıdır. İnanın bugün gördüğümüz vefasızlıkların büyük bir kısmı da bizim Allah'a karşı yaptığımız vefasızlıkların bir bedelidir. Şimdi ben bir tablo aktaracağım size. Belki çoğu zaman farklı yerlerde duymuşsunuzdur bir tabloyu. Vefa ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediğinizde aklınıza birçok şey gelir ama bu beni çok etkiliyor. Bu tablo beni çok farklı bir yerlere götürüyor, getiriyor. Yine kendi dünyamıza buradan bazı mesajlar taşımak için bu tabloyu aktaracağım size. Mekke fethedilmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüzlerce insanla uğraşıyor. Kiminin derdi var, kiminin korkusu var, kiminin başka bir sıkıntısı var. Herkes Efendimizin etrafında şöyle uzaklardan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaşlı bir kadının kendisine doğru geldiğini görüyor. Anında tanıyor. O kadını en erken, yani ileriki bir zamanda görmüşse bilmiyoruz ama inanın ki 10 ya da 12 senedir hiç görmemiş ama tanıyor. Tanıyor, Vefa Sultanı tanıyor. Kadını tanır tanımaz açın yolu, açın yolu diyor. O hanım yavaş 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 yürüyor. Allah Resulü'nün yanına geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cübbesini çıkarıyor, yanına seriyor ve o hanımı cübbesinin üzerine oturtturuyor. Bu işaret, bu amelin ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Cübbeyi çıkarıp üzerine oturtmak bugün makam koltuğuna oturtmak gibidir. Yani gelen misafir çok saygındır. Böyle bir aslında mesaj veriliyor o meraklı bakan gözlerin sahiplerine. Ve o hanımla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dakikalarca konuşuyor. Ara ara gülüyor, ara ara duygulanıyor, ara ara böyle mübarek gözlerini semaya dikiyor ve hiç konuşmadan biraz öylece sessizce kalıyor. Sonra bir müddet sonra hanım söyleyeceklerini söyledikten sonra çekip gidiyor. Memnuniyetle, hem de çok farklı bir havayla gidiyor. Hemen Ayşe anamız o ana kadar hepsini böyle kaydetmiştir anamız. Anında Allah Resulü'nün karşısında ya Resulallah diyor, bu kadın kimdi ki siz bu kadar buna ilgi gösterdiniz? Ayşem diyor, o Hatice'min arkadaşıydı. Onunla Hatice'li günleri konuştuk.
Anamız tabi ister istemez farklı bir hale giriyor ve orada bir şeyler söylüyor. Ya Resulallah diyor, nedir bu Hatice Hatice deyip duruyorsun. Bak Allah sana daha gencini vermiş, daha güzelini vermiş, daha hayırlısını vermiş ama sen hep Hatice Hatice deyip duruyorsun. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz hayır diyor. Ey Ayşem diyor, Allah bana Hatice'den daha hayırlısını vermedi. Herkes beni kendinden mahrum ederken, kapılar yüzüme kapanırken, herkes beni malından mahrum ederken o malını önüme serdi. Kapılar kapanırken o kapısını açtı. Söyler misin Hatice'den daha hayırlısı mı var? Burada aleyhissalatü vesselam Efendimizin Hatice annemizin kendisine de değil, dikkat buyurun. Onun arkadaşına, kim olduğunu orada söylemiyor ama belki de ihtimal Allah Resulü ile Hatice anamızın evliliğine vesile olan Nefise binti Münye'dir o hanım. Belki de o arkadaşına gösterdiği bir ilgi var orada. Bilmem bu örnek vefa adına bize bir şeyler söyler mi? Şu vefasız zamanlarda ve zeminlerde arkadaşlarını, dostlarını, eşlerini, çocuklarını ufacık bir hatadan, yanlıştan dolayı işte harcayan insanlar olarak bizlere bir şeyler söyler mi? Benim güzel kardeşlerim, söz vefadan açılırsa çok çok şey söylenir ama ben son söz olarak şunu söylerim. Önce kendi nefsime, sonra sizlere. Gelin bize yapılan iyilik ne kadar küçük olursa olsun asla bu iyiliği unutmayalım. Ama yaptığımız iyilik ne kadar büyük olursa olsun onu unutalım. Yaptığı iyiliği unutan ama gördüğü iyiliği unutmayan, yaptığı kötülüğü unutmayan ama gördüğü kötülüğü unutan mümin ahlakıdır. Ve bu kıvama geldiğimizde inanın birçok şey bambaşka bizim dünyamızda yer bulacaktır. Allah bunu bize nasip etsin ve şu vefasız zamanların ve zeminlerin vefalı insanları olarak insanlara bu işin temsiliyeti adına güzel örnekler ortaya koyabilecek kaliteye, kıvama bizleri erdirmiş olsun.